Bu gördüğünüz bir İspanyol Armas Fuego Dicar marka bir kara barutla ağızdan dolma tabanca. Yivli setli. Silahın bu yüzü de çakmak kısmı tam çakmak bir mekanizmaya sahip. Gördüğünüz gibi kurulduğu zaman bu şekilde tetiği düşürüyoruz. Boşa düşürmemek için. Ama bu sefer göstereyim. Domuz avında dedemle beraber yanımda taşıdığımız bir yardımcı silah diyelim. Şöyle ki domuzun bazen yaralı girdiği çalı çırpıda tüfekle giremeyeceğimiz yerde son darbeyi vurmak için bununla yaklaşıp yapardık. Silah bu. Gördüğünüz gibi kara barut kullanır. Barut burada. Barutlu orada asılı zaten barutlukları. Bunlar kurşunları. Bu cins kurşun kullanıyor. Tekli kırk beş kalibre. Bunlar gördüğünüz üzere kapsüller. O daha çok var bu kapsüllerden. Hatta bir tane atalım da sesini duyun. Kapsül olarak. Açıyoruz bunu. Silah boş. İçi barut yok. Sadece kapsülü koyuyorum. İnşallah kapsül beni uygun ama. Gördüğünüz gibi patladı. Evet, silah bu Murat. Silahın ayrıca zamanında yaptırmış oldum. Kırca, kırcalarda, kırcalar kılıfı da var. Yani bu silahı ben dört yüz dolar para istiyorum abi. Ki bundan bulamazsınız yani böyle bir rakama.